Arkadaşlar selamlar. Birkaç gündür boş muhabbetler videosu yapmadık. Hemen bir boş muhabbet yapıverelim. İsminin boş muhabbet olduğunu aldanmayın ha. Bayağı dolu dolu bilgiler de vereceğiz. Tabii bu süreçte farklı farklı videolar yaptık dostlar. Onları YouTube'dan zaten takip ediyorsunuz. Bizim şuradaki Telegram kanalımızdan da genelde videolarımızı veya tweetlerimizi veya önemli gönderilerimizi paylaşıyoruz. Mesela ne yapmışız? Superwalk'ta güzel bir güncelleme geldi. Onu anlattım. İzlemediyseniz bu hayat kurtaran bir özellik gerçekten. Şu kadar bütçeyle ne alabilirim? Nasıl bir sistem kurabilirim? Ne kadar kazanırım? Amorti süresi ne kadar olur? Kaç point, kaç walk'a denk gelir falan, bütün bunları anlattık. Gerçekten güzel bir özellikti. Yine Superwalk'ta arkadaş ekleme özelliği var dostlar. Bu da güzel. Beni hala eklemediyseniz şimdi gösteririm ekrandan. Nasıl yapacağınızı da buradan yine anlattım. Şuradan tweet olarak da atmışız. Ee, burada Superwalk'ta seviye yükseltmeyi bir Excel tablosu olarak paylaştım. Böylelikle hangi seviyeden alırsanız alın maliyet hesabı yapabileceksiniz. Grant'ı Walk'a, Walk'ı Grant'a dönüştürüp bir hesap yapabilirsiniz. Belki marketten ucuza alıp düşük level sonra da yükseltebilirsiniz. Tamam mı? Excel burada. O videosunda da nasıl kullanılacağını anlattım. Bir iki tane değiştirmeniz gereken fiyat olacak. Ondan sonrası kolay. Çekiliş yapmışız. Sonrasında bir çekiliş daha yapalım demiştik ama yoğunluktan yapamadık. Bugünlerde başlatırız. Bir ayakkabı daha veririz. SuperWalk uygulamasında yürüyüşe başlamadım. Çünkü size göstermek istediğim bir iki tane şey var. Birincisi o market olayını bir daha gösterelim. Siz yine de o videoyu izleyin. Orada detaylı uzun uzun anlattım dostlar. Şuradan aşağıya inip buradan bir set, set diyelim ona biz. En az üç ayakkabıdan oluşan bir set kurmak istiyorsanız şu kadar param var, bu kadar yürüyebiliyorum derseniz sizi yönlendiriyor. Bayağı detaylar var o, o videoda. Onu bir izlersiniz. Şuradan arkadaş eklemeyi de göstereyim dostlar size. Sağ üstte bakın iki tane adam var yan yana. Ona tıklıyorum. Ve burada arkadaşlarımızı görebiliyoruz. Beraber ilerleyen zamanlarda belki aynı zamanda egzersizler yapabiliriz. Etkinlikler yapabiliriz. İleride belki burada sohbet gelirse sohbet ederiz. Çekiliş yaparız, ödül veririz falan. Burada kaç arkadaşımız varmış? yirmi bir. yüz kişi ekleyebiliyoruz. Şu sağ üstten aramaya tıklıyorsunuz ve buraya postmodern yazıyorsunuz. Çıkıyor, ekle diyorsunuz. Tamam, bana teklif geliyor. Ben de kabul ediyorum. Böyle böyle devam ediyoruz. Şimdi bir şey daha göstereyim. Onu da yine nerede attım? Video şey tweet olarak atmıştım ama video olarak izleyenlerde de hemen görebilsin diye anlatalım. Dostlar bakın. Ee, nereden gösterebilirim onu? Şurada bakın e, benim kaç, şu sağ alttan tıklayayım. otuz bir ayakkabım oldu. Tamam. Şimdi otuz bir ayakkabıya çıktığınız zaman şuradan gösterivereyim size. Marketten Ee, yüzde on booster, enerji booster veriyor dostlar size. Bu önemli çünkü enerjiniz arttıkça artık zaman problem olmaya başlıyor. Çok zamanlar oluyor. Ee, şuradan onu size gösterelim. Bunu anlattığım ayrı videolar var ama şu an hemen şuradan gösterivereyim. Enerji booster olayını baştan sona kaç çeşit enerji booster var ve e, nasıl sağlanıyor onları anlattığım bir, ayrı bir video var. Onu izleyebilirsiniz. Bakın şurada ne diyor? otuz bir ila otuz beş ayakkabın varsa yirmi enerji alırsın ve yüzde on enerji booster alırsın. elli bir ayakkabıdan sonra da yüzde elli enerji booster alıyorsun. Buradaki yüzde elli senin süreni tam olarak yarıya indirmiyor. Çünkü enerji başı olarak hesaplanıp sıfır yirmi ile çarpılıyor falan. Uzun bir hikayesi var. O videoda anlatmıştım. Ama yine de fena değil. Mesela otuz dakikayı yirmi dakikaya indirebiliyor eğer yüzde elli sağlarsanız. Evet, o yüzden mesela hatta onu nereden göstereyim size? Şuradan ayakkabımın özelliklerine, daha doğrusu hesabımın özelliklerine baktığım zaman bakın enerji boost yüzde on artı diyor. Neden? Ayak parantez içinde yazmış ayakkabıdan dolayı. Title'dan da yüzde beş geliyormuş. Aslında title'ımızı bir üst levele atsak oradan e, şey gelecek. yüzde on gelecek. Onu da göstereyim. Baya madem yürüyüşe başlamadık, menülerde birazcık turlayalım. Bakın Rare beşteyim ben şu an ve elli üçteyim. elli beşe çıkarsam, bunu da anlattığımız video var dostlar. Title konusu, bu da önemli. Ne olurmuş? Epic bire geçermişim. Bakın enerji booster'ım yüzde beşten yüzde ona çıkarmış. yüzde on da oradan gelecek. Böyle böyle zamanınızı azaltabiliyorsunuz. Enerjiniz arttıkça zaman bir probleme dönüşüyor çünkü. Şimdi bende Rare Walker Level otuz bir ayakkabı var. Bununla yürüyüşe başlayalım. yirmi iki enerjimiz var. Harcayamayız bunu ama olsun. Yürüyebildiğimiz kadar artık. Enerji booster sağlaması bile benim için önemli bir özellik. İlla ki o kadar enerjiyi harcayayım diye bir derdim yok. Ee, tamam. Superwalk'ta genel olarak bahsettik dostlar. O son attığım iki videoyu izlerseniz onlar önemli. Özellikle Shoe Combo diyor ona. Ayakkabı combo seti oluşturma videosunu kesin izleyin. Orada bana sorduğunuz soruların birçoğunun cevabı olacak. Ne kadar kazanırız, ne yatırırsak ne alırız, amorti süremiz ne olur? Onun bütün mantığını anlattım orada. Hadi bakalım, bunu geçtik. Stepn'de durumumuz ne? Stepn'de Yavrum Efendi'nin sorularına, yani sorulara Yavrum Efendi'nin cevapları var. Onları Türkçeleştiriyorum, ben atıyorum. Bazen belki Telegram'da falan paylaşmıyor olabilirim. Twitter'dan dostlar takip ederseniz buradan görebilirsiniz. Burada e, böyle dört beş defa bu sorulara yanıt verdi ve e, ne bileyim genellikle şey, bazen basit sorular da seçiyor. Sanırım bilerek zor sorulara cevap vermiyor. Ama mesela bugün burada şeyi sormuş.
Ee, insanlar alfa testine davet edildikten sonra mesela o süreçle ilgili birkaç soru vardı. Kendileri işte hemen alabilir mi ayakkabı gibi veya alfa testine girmeden bir başlangıç olabilir mi? Burada bu, bu alfa süreci bizi biraz sıkacağa benziyor. Yani sen davet edilmeden house'a alfa testtekileri seni house'a davet etmediği sürece bir giriş yöntemin olmayacak gibi gözüküyor. Ta ki beta sürecine kadar. O zamana da neler olur, neler kalır, zaman nasıl ne gösterir bilmiyorum. Bu alfa testinde kişilerin davetiyle girme olayı benim biraz canımı sıkıyor açıkçası. Çünkü belli olmaz yani. Şimdi alfaya şey çıkmazsa bize bir de başvuracağız ya. Çekilişle çıkmazsa belki Stepn Go'ya inatlaşacağız ve hiç girmeyeceğiz. Bilmiyorum, ben öyle yapabilirim. Öyle bir tarafım da var benim yani. Sonuna kadar gidiyorum. Olmazsa da tamamen vazgeçebiliyorum. Bakalım neler olacak. Ya da belki sizlerden biri çıkarsa hocam ben de seni davet edeyim falan derse olur. Yoksa ben gidip sağdan soldan şey yapmam yani. Yok biri beni davet etsin falan diye uğraşamam. Neyse bakalım. Stepn Go ile ilgili bir oynatma listesi yaptık. White paper'ın hepsini zaten anlattık. Biz konuya çok hakimiz. Ama hani bazı yerler tam net değil ya. Onunla ilgili falan sorular olursa Yavni Efendi cevap veriyor. Ama e, çoğunlukla kafamıza oturmuştur o videoları izlediyseniz. İzlemediyseniz de hala vakit var. Ayın kaçı demişlerdi? on dokuzunda. Ha, on yedisinde bir ama yapılacak sanırım. Yine bir ayakkabı çekilişi falan var herhalde orada. Ayın on dokuzunda Play Store'da, e, iOS için var mı tam emin değilim ama Play Store'da yani Android telefonlar için Stepn Go uygulaması artık indirilebilir olacak. Ondan sonra herhalde uygulama içerisinden alfa test için başvuru süreçleri ve G M T staking olayları olacak. Ondan sonra kime çıkacağı belli olacak. Çıkanlar yürümeye başlayacak. Sonra house'larını oluşturup insanları davet edecek. Ve böyle böyle sonra house'u sürecini tamamlayan kişiler kendileri artık sisteme dahil olabilecekler falan. Böyle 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 ilerleyecek. Bakalım neler olacak. Stepn'de durum ne diyorsanız, hatta Stepn'le ilgili bir sorular da vardı. Stepn'le birleştirmeyi düşünüyor musunuz? Hayır. İşte Stepn'i etkileyecek mi? Hayır deniyor ama belli olmaz. İlla ki yeni bir oyun. Ee, dinamikleri değişebilir. Stepn'i etkiler bence. Biraz kazançları azaltabilir. Ama Stepn Go'dan belki beklenen verim alınmazsa da Stepn her zaman bence e, az da olsa, kazancı da azalsa, kötü de etkilense devam edecektir diye düşünüyorum. Belki de insanlar aynı bu Gas Hero'da da büyük bir ilk başlarda heyecan oldu falan. Biz ona da girmedik zaten. Ve sonrasında neredeyse unutuldu herhalde. Ben hiç görmüyorum paylaşımları falan. Az çok benim önüme düşer. Hiç paylaşım gelmiyor. Ayağıma diken battı. One minute.
Ee, bakacağız artık duruma göre dostlar. Ben sizi yönlendiririm. Stepn'e girme noktasında olan varsa birazcık daha beklesin bence. Ama girenler de üzülmesin, ben yeni girdiydim falan diyen arkadaşlar var. Bak hemen uyardı. SuperWalk yürüyor musun dedi, algılayamadım dedi ve titreşimle uyarıyor. Neyse, Stepn'de G S T'nin şeyi biraz düştü değeri. Biz şu an G S T kazanıyoruz ama hangisi düşmedi ki? Piyasa bayağı aşağı gitti. Altcoin'ler çok eziliyor. Bitcoin aşağı yukarı aynı yerlerde dalgalanıyor. Bitcoin yükselirken altlar yukarı gitmiyor. Bitcoin aşağı inerken hepsini çok fena baskılıyor. Bakalım bu altcoin'lerde sonumuz ne olacak? Bitcoin'de olan için kafası rahat. Orada şöyle bir durum var. Çok fazla artmıyor ama çok da üzmüyor. Az riskli olsun ama uzun vadeli olsun diye düşünenler zaten büyük bütçesi olanlar genelde Bitcoin'de takılıyorlar. Belki bir sepet yapılıp biraz da altcoin ekliyorlardır. Artık onu ke- kişiler kendileri bilir. Stepn'de nerelere gittik dostlar ya? Hadi bakalım. Stepn'de böyle. Tutturalım bunu da yukarıya. Başka Twitter açıkken söyleyeceğimiz bir şey var mı? Şimdi dostlar Twitter'dan gönderi yaptığım zaman e, bir de Telegram'a atmaya üşeniyorum. Daha doğrusu orada bir, bir bilgi kirliliği yapmak istemiyorum. Siz hem Telegram'dan hem Twitter'dan takip ederseniz e, ben böyle orada paylaştığımı burada paylaşmak, burada paylaştığımı orada paylaşmak zorunda kalmam. Biliyorum ki bazı kişilerin Twitter'ı yok, bazılarının Telegram'ı yok. Yine de attığım tweet'i Telegram'a da gönderiyorum ki oradakiler de görsün falan diye. Bazen Telegram'dakini orada paylaşıyorum falan. O yüzden Telegram ve Twitter hesabı açarsanız bu süreçleri takip etmek çok daha kolay olur. altı yüz elli bin görüntülenmeye ulaşmışız ve bin videoya yaklaştık dostlar. bin video olduğumuz zaman bir çekiliş yapacağız. Hadi bakalım başka. Burada şeyi anlatmışım işte otuz bir ayakkabım olduğu zaman yüzde on enerji booster aldığımı anlatmışım. Başka? Catizen, Stepn, SuperWalk yürüyüşlerimizi paylaşmışız. Ana, attığımız videoları ve mesela Superwalk'un böyle çekilişleri oluyor. Bunlara katılmak için Twitter gerekiyor. O yüzden Twitter olmayan arkadaşlar var. YouTube'dan izliyorsanız bir Twitter hesabı açıp takip edebilirsiniz. İlla ki böyle isminizi, cisminizi yazmanız gerekmiyor. Anonim bir hesap açın. Takip ettiğiniz, ilgi duyduğunuz konuları, kişileri takip edin. Çekilişlere katılın. Bak elli kişi, elli kişiye veriyor on altı dolardan. Neden bunlardan birisi biz olmayalım? Falan filan. Yine Stepn'in şeyleri var, çekilişleri var ama Stepn Go'ya da ayakkabı vermek için ama hep Genesis istiyor. O G Genesis istiyor. Bilmem ne istiyor. Biz onlara başvuramıyoruz. Çünkü ayakkabımız yok. Onlar biraz daha pahalı. Ee, belki sizlerden olan varsa başvursun.
Superwalk yine birçok işbirliği yaptı. Onlarla ilgili paylaşımlar yapmışız falan filan. Neyse. Twitter'a attım. Telegram'ımızda bir şey var mı? Az önce gösterdik zaten. Yine aşağıda açıklamalarda linki var. Oradan takip edebilirsiniz dedik. Onu da attık. Superwalk'u da anlattık mı? Evet. İlk başta uygulamayı göstermiştik. Birkaç tane özellikten bahsettik. Superwalk'un neyse ayrı bir video yapacağım. Bazı bahsedeceğim şeyler var. Onu ayrı bir videoya saklayalım bakalım. Evet, başka neyimiz var? Başka da pek bir şeyimiz kalmadı. Walken'da parayı gönderdik ama satmadık. Satsak olacakmış ya. Bayağı düştü herhalde. Zaten çok bir para değil de satılabilirdi. Neyse artık o öyle kalacak. Bekleyeceğiz tekrar. İçerideki elemanları da üşenmezsem azar azar satacağım yani. elliden fazla vardı. Üçer üçer satılabiliyor. Rankın yüksekse beşer beşer de satılabilir. Öyle ilerleyeceğiz. Telegram'dan şeyi gösterelim. Catizen'i gösterelim. Biraz rüzgar var ama idare edelim. Catizen'de dostlar ne durumdayız? Bizim eşekler kaça gelmiş bakalım. Şimdi iki yüz on sekiz levelle kadar yükselmişiz. Şimdi soru şu. Sizlere ben sorayım. Hep siz bana soruyorsunuz ya. Daha işte Haziran'ın sonu gibi, daha doğrusu iki bin yirmi dördün ikinci çeyreği. Haziran'a falan denk geliyor değil mi? Gibi airdrop verileceğinden bahsedilmişti ama mesela süreçte şöyle şeyler de vardı. Daha bu ikinci aşama, mesela geçen staking aşamasında bunun üçü, dördü, beşi olacak denmişti. O süreçleri fazla yakalayamadık ama airdrop verme zamanı geldi. Acaba airdrop olayı ertelenecek mi? Yoksa şak diye bir gün dağıtım yapılıp devam mı edilecek? Bu üç, dört, beş aşamalar gelmedi. Ne olacak? Gibi sorular var kafamda. Benim içinse en önemli noktası şu. Ben hani bir staking etkinliği daha gelir. Bunun için balık tutayım elimde diye şu aldığım balıkları tutuyorum. iki yüz on bin balığım var gördüğünüz gibi şurada. Bunlarla kedilerin seviyesini yükseltirsem bayağı bir yükselir kedilerin seviyesi. Ee, ama staking olayında da geçen sefer balık çok iyi kazandırmıştı. O yüzden balık almıştık. Elimizde tutuyoruz. Yine böyle etkinlikler olacak dedikleri için. Acaba diyorum kedilere bassam mı bu puanları? Sizler ne diyorsunuz? Sizler hangi durumdasınız? Ne düşünüyorsunuz? Catizen'le ilgili bir yorumlarınızı yazın bakalım. Sizler bazı konuları benden daha iyi biliyorsunuz. Forumları araştırıyorsunuz. Bütün detayları bilen arkadaşlarımız var. Ben o kadar işin detaylarında değilim. Ben ana büyük resme bakarım ve kendimce bir strateji belirler ilerlerim. Ne yapalım şimdi? Balıkları dağıtalım mı? Yoksa hocam dursun bir staking daha gelir yine lazım olur mu diyorsunuz? Benim kafamda aslında kendimce bir cevap var ama yine de size sormuş oldum. Bakalım ne yapacağız?
Başka burada ne var? Şu çark geldi. Çark bir işe yaramıyor dostlar. otuz otuz beş tane adam davet edeceksin ki ancak o zaman belki o hani dokuz doksan dokuzda veya on dokuz doksan dokuzda kalıyor ya. Onu yukarı taşıma şansın belki olabilir. O da zaten dolar olarak vermiyor sana. Oyun içi para olarak falan veriyor. Ben çok önemsemedim onunla. Bazen hatta bugüne hiç girmedim. Belki de, e, çevirmiyorum bile bazen. Neyse, başka ne var? Başka çok da bir şey yok. Bizim ligimiz Master'a çıktı. Herhalde geçen videoda çıkmışızdır oraya, emin değilim. E, yirmi dört bininci sıralamadayız. Sonra da bir Royal kaldı zaten. Bizim sanırım o parayı dağıtırsak biz Royal Lig'e çıkabiliriz diye düşünüyorum. Ligleri kedilerin levellerine göre atlıyoruz. Onu da söylemiştik zaten. Ee, bakalım o white paper'da bir değişiklik olduğundan bahsedildi falan. Ben çok o white paper'a hakim değilim. İkinci çeyrek olarak yazıyordu. Sonra bir kaldırdılar, geri koydular herhalde. Tam ben o süreçleri takip etmedim aslında. Önemli değil. Bakacağız haberlere, duruma göre. Kafamdaki senaryoyu da madem söyleyeyim, hem sordum size ama dağıtıp kedileri yükseltmeyi düşünüyorum. Ha, bir staking gelirse de yapma, yapmamış olacağız veya kedilerin leveli yüksek olduğu için oradan belki kurtaracağız. Çünkü yarın kedi seviyesine göre veya liginize göre airdrop gönderdim deyip şak diye gönderirse bizim balıklar öyle elimizde kalacak gibi gözüküyor. O yüzden ya da belki bir kısmını bırakırız. Birazcık kedilerin seviyesini yükseltmekte kullanacağım. Hadi bakalım. Burada başka bir şey var mı? Şuradaki Earn'den görevleri yapabilirsiniz. Basit görevler var. Mesela check-in görevini arada bir yapın dostlar. Bunun da sanki bununla da ilgili bir e, airdrop'ta önemsendiği ile ilgili bir öyle bir söylenti diyelim artık. Neyse. Atalım biz bunu. Şimdi şifre falan ister. Videoyu editlemekle uğraşmak istemiyorum. Telegram'dan işte Catizen'i de anlattık. Buna benzer bir sürü oyun da var dostlar. Sizlerden bana gelen de var. Benim bildiklerim, gördüklerim de var ama hangi birine koşacağız? Çok da fazla enerji harcamaya gerek yok diye düşünüyorum. Piyasalara da bakıp o zaman bitiriverelim. Hadi bakalım. Enerjimiz ne kadar oldu? Daha dört enerji harcamışız. yirmi dakika olmuş yani. Piyasa biraz kötü gidiyor kriptoda ama yapacak bir şey yok. Herkes bıkacak böyle falan. Bir ummadığın anda birden yükselecek. Belki de yükselmeyecek. Bilemiyoruz. Ama öyle göstere göstere kimseye kazandırmadığı, bu kriptodan para kazanma işleminin o kadar da kolay olmadığını herkes bir anlayacak önce girenler. Çoğu pes edip kaçacak. Sonra yavaş yavaş kazananlar da, sabırlı olanlar bence uzun vadede kazanacak diye düşünüyorum. Grant Super Walken tokeni on ikilerde, G M T on dokuz buçuklarda, Walk Super Walken tokeni yirmi dokuz, Walken otuz yedi, Walken bayağı düştü. altmışlara kadar çıkmıştı değil mi? Bir pump yapmıştı. G S T on dokuz.
yirmi desek biz üç yüz kazanıyorduk, altı dolar. Hadi masrafıyla falan beş dolar desek iki hesaptan on dolar yine hala kazanılıyor. Yani Stepn'e girdik, kötü mü ettik ya da işte hemen çıkalım mı noktasındaysanız tabii üç yüz G S T kazanmak için bir sistem kurmak lazım ama belki de ucuza kuracaksın şu an. İleride belki Stepn Go tutmayacak. Sonra millet Stepn'e tekrar yüklenecek. Eyvah. Bir şeyler koşa koşa gitti önümden. Bu yılan değildi ama neyse. Ee, o yüzden bence yani on dolar benim için fena olmayan bir kazanç. En azından mesela şimdi şöyle düşünebilirsiniz. Ya gidip oraya yatıracağım parayı kripto alırım, tutarım, daha çok kazanırım diyorsunuz ama aldım mesela her gün düşüyor, ne yapacaksın? Burada en azından on dolar, belki bütçene göre beş dolar, belki yirmi dolar her gün sana nakit akışı geliyor. E sen onunla tekrar pozisyon açabilirsin, tekrar alım yapabilirsin, tekrar ortalamanı düşürürsün ya da ne bileyim nakit ihtiyacın varsa onu karşılayabilirsin. O yüzden sıcak gelen para, günlük gelen para her zaman daha iyidir diye düşünerek bazen az kazanç olur, bazen uzun vadede amorti eder, bazen pahalıya giriş yaparsın. Bunları göze almak lazım diye düşünüyorum. Başka burada hepsine tek tek bakmayalım. B N B altı yüzlere kadar inmiş. yedi yüzleri görmüştüm. Ethereum üç bin dört yüzlerde. Ne oldu? Hani E T F onayı, M T F onayı yalan oldu. Yine başladığı noktaya geri döndü. Bitcoin altmış altı binlerde. Bitcoin de biraz salmış gerçi. yetmişe doğru gelmişti değil mi? Önemli değil. Yani Bitcoin bir inerse diğerleri beş iniyor. Öyle düşünün. Dogecoin on üç doksanlarda. Başka ne var? Solana yüz kırklarda. iki yüze doğru yaklaşmış mıydı? yüz seksenlerde falandı. Ee, dolar otuz üçe doğru gelmiş. U S D T aslında bu. Dolara genelde paralel gidiyor ama bazen bu dolardan biraz ayrışabiliyor. Bakalım durum nedir? Sterlin kırk bir kırk sekizlerde. Genelde zaten dolarla sterlin paralel, işte çapraz kurdan beraber gider. Burada sanki U S D T'nin kendi bir hareketi var. Çünkü şu sterlinin hareketinde çok bir değişiklik olmamış. Altın iki bin üç yüzlerde uzun zamandır buralarda duruyor zaten. Ve İstanbul borsası da şu vergi mergi muhabbetinden sonra birazcık toparlanıyor herhalde. Çünkü önce bir vergi gelecek dediler. Sonra vergi almayı düşünmüyoruz dediler. Yani şey, işlem vergisi. Kazançlardan yine de on binde üç müydü neydi? Öyle bir vergi almayı düşünüyorlar ama on binde üç bir şey değil. Önemli değil. Ama her işlemden bir vergi alınırsa kripto için sanırım öyle bir şey düşünülüyor. Bayağı sıkıntı olacak gibi. Şu an her şeye böyle detay konularda bile çok vergi geliyor. İşte yurt dışı çıkış harcına, ne bileyim işte kuryelere geliyormuş herhalde. Motokuryelerin kazançlarına. Yani bakıyorlar. Nerede bir kazanç var oraya vergi. O yüzden bakalım neler olacak. Bayramdan sonra bunlar sırayla tıkır tıkır gelecek diyorlar. Bizim için ise en önemlisi kripto. Bu kripto işini umarım ellerine yüzlerine bulaştırmazlar. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna mı geliverdik ya?
Hemen bitiyor ya bu videolarda. Kaç dakika olmuş? Nerede ekranda parlıyor, göremiyorum. Kayıt şeyimiz nerede? yirmi bir dakika olmuş dostlar. bir buçuk x hızında bence izleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Videolarda genelde öyle e, ı diye uzun uzun boşluklar bırakmamaya çalışıyorum. Ben de öyle videolar hiç izleyemiyorum çünkü. Ama bir buçuğa da alırsanız tadından yenmez diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.